Oy verme makinesinin önüne geldi, biraz tereddüt ettikten sonra ret oyunu verdi. Hemen ardından 453 numaralı oyuncu geldi, kumbaradaki paraya bir kez daha baktı ve oyunun devam etmesi için oy verdi. Oylama devam ediyordu, 15'e 17, 49'a 50,50, 50'ye geldiğinde. Kahramanımızın akıllı arkadaşına gelmişti sıra ve o da oyunlara devam etmeyi seçti. Kahramanımız bu duruma oldukça şaşırmıştı. Az önce ağlayan anne de devam etmeyi seçti.
미친 거 아니야?
어차피 나가도 생 지옥이야, 이 씨발.
Bu da bir başka anlaşmazlık dalgasıydı. Bazı insanlar dışarı çıkmanın bir şey ifade etmediğini savunuyordu, burada kalıp şanslarını değerlendirmek istiyorlardı. Bazı insanlar da sadece hayatta kalmak istiyordu. Aralarında kavga etmeye kadar ilerlemişti durum ve kırmızı elbiseli görevli silahıyla onları uyardı. Oylama, makinenin sesiyle, kaldığı yerden devam ediyordu. Oylarını kullanan yarışmacılar, heyecanlı bir şekilde oylama sonuçlarındaki değişimi izliyorlardı. Durum şu anda %100'dü ve artık son bir yarışmacı kalmıştı. Herkesin gözü bir numaralı yaşlı amcadaydı. Yarışmacıların bakışları altında yaşlı amca oy makinesine doğru yürüdü. Oylama makinesindeki iki düğmeyi dikkatlice inceledi. Kahramanımız aniden yaşlı amcanın ona hastalığı ile ilgili söylediği şey geldi. Çok fazla ömrü kalmamıştı, neye oy vereceğini tahmin ediyordu şu anda. Ancak beklenmedik bir şekilde yaşlı amca oyunları durdurmaya oy verdi. Hayatta kalanların neşe ve pişmanlıklarıyla oyunlar durduruldu. Ancak oyunlar tamamen sonlandırılmamıştı. İnsanlar ayrılmadan önce kırmızı elbiseli görevli herkese oyunların bir kaydetme butonunun olduğunu, şimdi evlerine dönebileceklerini ama bir süre sonra tekrar oyunları başlatmak için çoğunluk onay verirse oyunların tekrar başlayabileceğini söyledi.